Evet, önce okula geldik ve böyle bir belge aldık. Çocukların okulda okuduğuna bir ne diyorlar ona? Okulduğuna dair işte. Hem Ali Fatma'nın hem de Firuze'nin. Şimdi benim dediğimi dinledi şükür Rana. Aldık, eve gidiyoruz. Eve gidince yiyeceğiz. Sen de kendine sade ekmek alırsın. Eve gidince ekmek falan pişiremem. Yoruldum ben de. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar hepinize. Günaydın. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisiniz. Biz deyiz. Çok şükür Rabbime. Arkadaşlar biliyorsunuz dünkü videoda zaten size bahsetmiştim çocuklara kimlik başvurusu yapacağız diye. Aslında hepiniz çocukları hani kimsenin üstüne kayıtlı değil ve çocuklar resmen kimsesiz diye zannediyorsunuz. Kaç aydır, kaç yıldır bu böyle. Öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Sadece Pakistan'a ait belgeleri vardı çocukların. Tabii ki de babasının üstüne kayıtlıydılar. Ama sadece annenin üzerinde değildiler. Yani bir Türk kimliği falan yoktu çocukların. İşte inşallah bugün onu halledeceğiz. Çocuklar şu an uyuyorlar. Saat şu an 9. Dün de öğrenci belgesi şey yapmamın nedeni buydu. Öğrenci belgesini şimdi gidip okuldan alacağım. Öğretmenle konuştum, hazırlanmış. Onu alıp ondan sonra konsolosluğa geçeceğiz. Bütün belgelerimizi kontrol ettim. Çantama koydum. Ve inşallah Rana ile beraber bugün imza atacağız çocukların kimlik başvuruları için. Rabbim inşallah her şeyin hayırlısını eylesin. Ben çok çok mutluyum. Uzun zamandır en çok da kendimden daha çok çocukların bir kimlikleri olsun istiyordum. Annesinin ismi, babasının ismi yazsın istiyordum. Bir Türk kimlikleri olsun istiyordum. Ve gerçekten inşallah Allah nasip kısmet ederse, önümüze bir taş daha koyulmazsa bu olacak. Kahvaltı falan yapmadık bu arada. Dışarıda yine yapmayı planlıyoruz. Aslında yapacaktık ama öğretmen bizi biraz erken çağırdı. Hani ben de bir yere gideceğim, gelin alın öğrenci belgelerini dedi. O yüzden biz de erken gidebilmek için, erken yetişebilmek için hem oraya hem de oradan konsolosluğa geçeceğiz. Ben böyle hazırlandım. Pembe elbisemi giydim. Böyle başörtümü falan yaptım işte. En son Ariç Fatma birazcık böyle gözü açılmıştı. Rana da şimdi onu uyutuyor. Çocukları almamıza getirmemize gerek yokmuş. Zaten çocuklar küçük olduğu için çocukların gelmesine gerek yokmuş. O yüzden ben de bu sıcak havada onları arkamdan sürüklemeyeyim diye getirmiyorum arkadaşlar. Zaten hava sıcak. Size de birazcık böyle havayı göstereyim. Bir dakika, kapıyı açalım.
Yani motorda evet hava alıyorsun ama yine de hava sıcak bugün. Yani yağmur falan yok. Normalde ben havayı soğuk diye beklerdim ya da biraz hani böyle rüzgarlı falan olsun diye düşünürdüm. Bugün daha da sıcakmış. Tam da bizim gideceğimiz zaman. Neyse artık yapacak bir şey yok. Gözlüklerimi de temizledim. Gözlüklerimi takıp mutlaka gideceğim. İnşallah o zaman yola çıkalım. Önce öğrenci belgesini alalım. Ondan sonra da konsolosluğa geçelim. Sonra da güzel bir kahvaltı yaparız inşallah. Gitmeden önce bir bardak su mutlaka içeyim. Çünkü çok susadım. Bu arada günaydın.
Sana da günaydın.
Ne oldu? Ali Fatma mı uyandı?
Ali Fatma uyandı, Emre dedi.
Ne diyor?
Sıcak.
Ne?
Sıcak.
İyi de içeride klima çalışmıyor mu?
Çalışıyor ama biraz şey oldu. Ben az yaptım.
Elektrik gidip geldi ya. Bence sen az yapma hiç. Ben zaten Rabia yengeye de haber verdim.
Ben
O da çocukları gelip kontrol edecek.
yaptım.
Uyandı o da.
Ben yaptım iyi.
Çıkalım mı? Evet, önce okula geldik ve böyle bir belge aldık. Çocukların okulda okuduğuna bir ne diyorlar ona? Okulduğuna dair işte. Hem Ali Fatma'nın hem de Firuze'nin. Bu arada çocuklar okula da geliyordu. Büyük çocuklar ama küçükler değil. Daha küçüklerin açılmadı.
O şey burada.
O zaman gidelim mi? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz Blueberry'e geldik. Şimdi de konsolosluğa çok az kaldı. Biraz yolda trafik vardı ama yine de çabuk geldik, değil mi Rana? Şu an kaskını taktığı için bizi duymuyor. Kulakları kapalı. Ay bu park ne kadar güzel bir parka benziyor ya. Değil mi? Bir de buradan soğuk soğuk havalar geliyor. Şey olduğu için, ağaçlık meydan olduğu için. Bir gün buraya çocukları da getirelim. Hatta bugün onlara park dedik. Yani belki dedik hani gideriz parka. Belki buraya geliriz, bilmem. Rana bu arada senin tam söylediğin saatte geldik. Biraz daha var ama değil mi? Muharrem ayı olduğu için arkadaşlar herkes birbirine sular içiriyor, şerbetler içiriyor. Burası orman gibi. Değil mi? Orman hatta resmen. Ağaçlara bakın. Ne kadar zaman kaldı?
Geldi biz.
Geldik mi?
Ben bilmiyorum.
Dedim belki biraz daha vardır.
Ne daha
İyi bari geldiyse. He.
Buradan dönünce değil mi?
Ha?
Buradan döneceğiz. Ben hala yolları çok iyi bilmiyorum biliyor musunuz? Tek başıma dışarıya çıksam şaşırırım yani. Ancak sonra sonra bulabilirim her yeri.
Neden böyle bir şey?
Kaç yıl oldu aslında ama ne bileyim yani. Sen Türkiye'deki her yeri bilebilir misin mesela? Her sokağını, her şeyini.
Zaten böyle şeyler.
Aslında sürekli geldiğimiz yer ama yine de ezberleyemedim. Yollar çok karışık gibi geliyor.
Bak o karşıda biz geldiler.
Evet, gösterdim zaten o yüzden.
Sen bilmiyorsun.
Şu an bulunduğumuz yer tam da mağazaların olduğu o güzel güzel yerler arkadaşlar ama buralara aynı zamanda çok da pahalı, böyle büyük büyük markaların kıyafetlerinin olduğu, kumaşlarının olduğu yerler burası.
Güzel eşyalar.
Bir gün Pakistan'a gelirseniz buraları ziyaret edin. Buradan alışveriş yapın.
Hemen alın burada. Hem giymek.
Bu daha güzelmiş. Bakın burada da yine mağazalar var. Tüm yabancı mağazalar burada Pakistan'da da var. Bu arada arkadaşlar içerisini çekmek yasak. Biz geldik, o yüzden içerisini size çekemeyeceğiz. Haberiniz olsun. O yüzden sizlere bunu söylüyorum. İçeride de yazıyor hatta telefonla bir yerlerini çekmek yasak diye. O yüzden çekim yapamayacağız.
Çok zor geldi ya biz. Al sen bunu da koy. Benim be. Evet. Şimdi kaçıyoruz. Haydi haydi. Bay bay. Tamam. Bunu basıyoruz. Ondan sonra bunu açıyoruz. Ve bay bay. O kadar soğuktu içeride. O kadar soğuk. Sormayın. Doğru mu? Şu anda söylesen kahvaltısız nasıldın?
Valla ne bileyim, hem heyecanlıydım hem de şeydim hani, bilmiyorum ki yani, hem acıktım hem de heyecanlı olduğum için neredeyse umurumda değildi kahvaltı. Ama en çok çocuklar aklımda benim yani, onlar yediler mi içtiler mi falan.
Şu an Rana'nın morali çok bozuk.
Benim moralim bozuk değil.
Bir yere geldik, pide varmış. Normal sade ekmek yokmuş. Rana'nın haline bakın bir açlıktan. Ne var? Aç değil misin? Gözlerini bir çıkart, gözlüğünü.
Yok.
Çıkart. O zaman hadi gidelim diyorum. Paket yaptıralım, eve gidince yeriz. Onu da dinlemiyor. Sen ye, ben sana bakacağım diyor. Bir de yiyince karnı ağrıyor Rana'nın. Çocukları da aradık, sorduk. Onlar da kahvaltı yapıyorlarmış bu saatte yani. Saat de çok geç oldu bu arada.
Tamam.
Şimdi benim dediğimi dinledi şükür Rana. Aldık, eve gidiyoruz. Eve gidince yiyeceğiz. Sen de kendine sade ekmek alırsın. Eve gidince ekmek falan pişiremem. Yoruldum ben de. Evet arkadaşlar. Şimdi ekmek alıyoruz buradan, tandırdan. Çok sıcak, bu sıcakta nasıl iş yapıyorlar bilmiyorum. Çok yorucu. Sanki böyle dışarıda soba yanıyor öyle yani. Öyle hissediyor insan. Eve de çok az kaldı. Geldik zaten hemen neredeyse. Gittiğimiz gibi hemen kahvaltımızı yaparız. Biraz dinleniriz. Evet arkadaşlar, geldik eve. Şükür. Çocuklar. Merhaba. Çocuklar da yeni kalkmış gibiler. Emre, aram aram aram. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hello Emre. Aa, Emre. Firuze nerede ablanız? Bu ne sıcak be. Bu ne sıcak be. Eziyet resmen. Şunu tutsana.
Değil, 15 mı?
Çocuklar siz yemeyecek misiniz? Aap nahi khana? Aaja kha lo.
Khana.
Emre ko bhi bulao.
Dışarıda kal, dışarıda.
Muhammed Emre'yi de çağır, o da yesin. Emre. Aajo. Light aur pankha band karo. Light aur pankha. Aslında yemişler ama bizimle beraber de yiyin dedim. Gel. Kim arıyor?
Konsolos.
Evet arkadaşlar, yemek falan yedik şimdi. Bir de geldi çocuklarla uğraş. Zaten sabahtan beri uykusuzum. Birazcık dinleneyim dedim. Onda da çocuklar artık ses yapmaya başlayınca şey yapamadım yani. Uyuyamadım, dinlenemedim. Neden ağlıyor diye sorarsanız dondurmadan ağlıyor. Dondurma istiyormuş beyefendi. Beyefendinin bir sürü sorunu var. Beyefendi bir de dondurma istiyor üstüne. Üçü de rahatsızlanıyor. Bu aralar hava o kadar kötü ki tatlı bir şey yediklerinde ya böyle sivilceleri çıkıyor ya bir şeyler oluyor. O yüzden almıyorum, almayacağım da. Ben de şimdi mutfağa gideceğim. Biraz bulaşık var, onları yıkayayım. Hem de hamur falan yoğurayım arkadaşlar. Yemek işi bugün yine olmadı dışarıya gittiğimiz için. Bayağı da geç geldik eve. Ne oldu, nasıl oldu diye sorarsanız da arkadaşlar, bazı belgelerde birkaç problem çıktı. O yüzden inşallah bir iki gün içinde olacak. Öyle. Ya sus, Allah'ını seversen sus. Boşu boşuna ağlıyor. Yemin ederim boşu boşuna ağlıyor. Sinir ediyor beni. Git oyna diyorum, gidip oynamıyor da. Burada oturmuş böyle ağlıyor. İstediğin kadar ağla. Dondurma falan yok bugün sana. İstediğin kadar ağla. Bağır, daha fazla ağla istersen. Her ağlayınca yani her istediğinizi yaptıracak değilsiniz. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben işimi hallettim. Artık videomu kapatmaya geldim. Bu arada tüm Türkiye'ye tekrardan çok çok geçmiş olsun arkadaşlar. Rabbim inşallah bize bir daha böyle felaketler göstermesin. Rabbim Türkiye'mizi zeval eylemesin. Bunu neden diyorsun diyeceksiniz. Belki bilmeyenler vardır yani, eminim. İzmir'de arkadaşlar ormanlarda sürekli yangın çıkıyor ve bu aralarda İzmir kaynıyor gibi resmen. Haberlerden izliyorum gerçi, ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Çünkü bazı videolarda da o ormanların ta içine giden ve burada hiçbir şekilde bir yangın yok, bir problem yok diyen insanlar da var. Yani o yüzden çok fazla bir bilgim yok ama geçen sene de mesela orman yangınları ile ilgili Türkiye çok büyük sorunlar yaşamıştı. O yüzden bence böyle problemler yine var. Çok çok geçmiş olsun. Özellikle İzmir'e, ondan sonra tüm Türkiye'ye çok çok geçmiş olsun. Dediğim gibi bu yangınları bilinçle çıkartan insanların Rabbim inşallah en yakın zamanda cezalarını verir. Bizim Türkiye'mizin ormanlarını, yeşilliklerini, ağaçlarını yakıp bunlar ne elde etmeye çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor hiç ama hiç bilmiyorum. Tek isteğim Rabbimden, Rabbim onlara en büyük cezayı versin inşallah. Ve inşallah İzmir yeniden toparlanacaktır, Türkiye yeniden toparlanacaktır. Rabbim yine bizim çimenlerimizi, bizim yeşilliklerimizi bize verecektir inşallah. Dediğim gibi Rabbim Türkiye'mize zorluk, felaket göstermesin inşallah.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Yarınki videoda tekrardan görüşürüz arkadaşlar.